Kablo ucu açmak için çeşitli aparatlar var. Pahalı. İşte tırnak makasları, bunların biraz da büyükleri de var. Yani de şu küçüğü var. Geçirin kabloyu. Tırnak makasını ayarlarsınız ona göre. Görüyorsunuz, böyle hemen elle bile çekiyorsunuz yani. Şunu nereden? Şuradan açmak istiyoruz. Hafif sıkıyorsun şu tırnak makasını. Hafif, kesmeyecek şekilde. Zaten jilet gibi böyle tutuyorsunuz. Çekiyorsunuz. Kablo açma aparatı. Çok sıkmayın. Başka kablo var mı elimizde bakalım. Bir tane de şu var. Şu ucunu keselim. Evet, atıyorum şunu şuradan açacağız. Tırnak makasını hafiften sıkıyorsunuz. Sıkmasanız da olur, böyle hafiften. Yani kabloyu kopup plastiğini tutacak şekilde tutun. Bak hemen ben hemen çekiyor zaten. Çok sıkmanıza gerek yok. Hop. Bak çok sıktım mı koparıyor. Bunu ne yapacaksınız? Böyle hafif biraz döndürün. Hop. Büyük tırnak makasları var. Onlar daha güzel olur. Yani ne kötü bir malzeme, bir kablo açan adam yüz iki yüz milyon yazmış. Ya bir kablo açacak nedir ya? Mesela bunun <clears throat> büyük tırnak makasları var. Onlar da olur, bu da olur. Mesela bu küçük kablolara bu güzel. Kibar, güzel açıyor. En pratik yolu bu. Çok yol denedim de ee, en şeyi bunu buldum. Bir tane daha yapalım. Şöyle hafiften bir dönder. Zaten biraz tuttun mu, çektin mi hemen çıkıyor zaten. Buyur. Şunlar da şunlar açılır. Evet, kablo açmanın yolu tırnak makası.